Merhabalar arkadaşlar. Sınavlar yaklaşıyor. Sınavımıza bizim sayfamızdan, YouTube'dan nasıl çalışacağınızı göstereceğim. Duyurular kısmında senaryomuzu paylaştık. onuncu senaryodan sınav olacağız. beş ve altıncı sınıflar için de onuncu senaryoyu seçtim. Şöyle aşağı indiğimizde beşinci sınıfların ve altıncı sınıfların kazanımları, öğrenme çıktıları yeni adıyla yazıyor. Ve bu numaralar her bir haftanın içerisinde de aynı şekilde yazıyor. Birazdan bunu da göstereceğim. Ve yine benzer şekilde YouTube'da da bu içeriklere ulaşabilirsiniz yine aynı numaralarla. Örneğin beşinci sınıftan beş soru gelecek. Ve mesela bakın ilk kazanıma bir bakalım. Seçtiğim şu kazanım günlük yaşamda kullanılan bilişim teknolojilerini sınıflandırabilme. Bu bakın bir yazdığına göre genelde beş, bir, bir yazıyor. Büyük ihtimal birinci hafta konusudur deyip beşinci sınıfın içerisine girip ilk haftaya gidiyorum ve yine kontrol ediyorum tabii kazanımla soru uyuşuyor mu diye. Evet bakın kazanım öğrenme çıktısı benzer. O zaman demek ki beşinci sınıfta bir tane soru birinci haftadan gelecek demek oluyor bu. Peki ne yapıyorum? Sadece bu sayfayı çözüp bırakıyor muyum? Hayır. Bir de ne yapıyoruz arkadaşlar? YouTube sayfamızda oynatma listeleri var. Bu oynatma listeleri konu anlatım şeklinde bakın beşinci sınıf konu anlatıma girdiğimizde orada birinci haftanın videosunu da yine aynı şekilde izlemeniz gerekiyor. Bu tam bir hazırlık için e, şahane olur. O yüzden dediğimiz gibi ne yapıyoruz? Tabloya gidiyoruz. Duyurular sayfasına. Duyurular sayfasında kazanımı buluyoruz. Evet, birinci hafta şu kazanılmış, bu kazanımdan soru çıkıyor diyoruz. Sonra diğer, diğer kısma çalışabilirsiniz. Birey ve toplum üzerinde bitin etkileri diye. Bu ise burada buradan gelecekmiş mesela. Bununla ilgili haftayı buluyorsunuz. Sonra YouTube'dan yine oynatma listesi beşinci sınıfa gidip çalışıyorsunuz. Böylelikle sınavda çıkmayacak bir konuyu tekrar etmemiş, zaman kaybetmemiş olursunuz. Bu beş konudan ne olacak arkadaşlar? Bize soru çıkacak. Kolay gelsin.